Merhaba, akrilik boya tekniği ile ilgili videoda yer alan çalışmanın bitmiş hali. Bu video içerisinde bu resmin akrilik boyayla nasıl oluşturulduğu ve formu yüzeye kareleme yöntemiyle nasıl aktaracağımıza dair bilgiler içermektedir. Öncelikle kareleme tekniğinden bahsettikten sonra akrilik boyanın uygulanışı ve boyanın yapısı ile ilgili bilgilerle devam etmektedir. Kareleme yöntemiyle aktarım yapmak için belirlediğimiz görüntünün bir çıktısını aldıktan sonra onu eşit karelere bölüyoruz. Ben burada ikişer santimlik kareler oluşturdum. Yatayda on dört sütun varken dikeyde ise altı sütun yer almaktadır. Birbiriyle karışmamasını adına yatay sütunları numaralandırırken dikey sütunlara karelediğimiz bir görüntüyü dilediğimiz oranda büyütebiliriz ya da aksine daha küçültebiliriz. Karelerin boyutları küçüldükçe aktarım daha kolay olabilir. Ve bunun yanı sıra ben şu şekilde bir teknik uyguluyorum. Tüm kareler iki santimken detayların yoğun olduğu ve beni zorlayan bir alan olursa bu kareyi yine kendi içinde ölçerek birer santimden ufaltabilirim. Ya da köşelerinden cetvelle çizgi çekerek ölçmeksizin eşit parçalara bölebilirim. Yine zorlanırsak bunu böldüğümüz kareyi de kendi içerisinde yine eşit şekilde bölebilir ya da köşelerden çapraz çizgiler oluşturabiliriz. İkişer santimlik karelerin bize kolay geldiği noktalarda ise daha büyük kareler oluşturabiliriz. Çizim yaparken önce hangi karede olduğumuzu bulmamız gerekiyor. Yatayda on dördüncü sütun, dikeyde ise D sütunu. Buradan buluyoruz. on dört burası, D ise burası, bu nokta. Şimdi yapmamız gereken şey e, yine ölçmek. Bu alanın başladığı yer, buradaki yükseklik. Sürekli birbiriyle kıyaslayarak ilerliyoruz. Dikkat ederseniz buradaki boşluk ve buradaki boşluk birbirine eşit değil. E, çizdiğimiz alan kadar boşta kalan alanların geometrik yapısına da bakıyoruz. Burada olan üçgenle kendi yaptığımız çizimdeki üçgeni kıyaslayabiliriz. Ya da köşelerden çekeceğimiz Çizgilerle birlikte bu orta alana olan uzaklığı belirleyebiliriz. Siyah bir yüzeyde kurşun kalemin, kurşun kalem gözükmez ise beyaz bir kuru boyayla kareleri oluşturabiliriz. Evet, örnek vermek gerekirse on dördün D sütunundan çizersek bu karenin orta noktasını göz kararı buraya olarak belirliyorum. Yine bunu buraya uyguluyorum ve orta noktanın biraz üzerinde yer almakta. Çıkış noktası böyle bir alan, bittiği nokta ise hemen D ve E'nin birleştiği çizgide. Ardından kırılma noktasını belirliyoruz. Kırıldığı nokta, burayı yine orta nokta olarak belirlersek ortanın yarısı gibi, yarısından belki biraz daha küçük bir alanda kırılmakta. Ve burada bir açı var. Gördüğünüz gibi burası daha kısayken burası daha uzun. Ee, ve bu açıyı da veriyoruz. Kırıldığı alanın orada yine bir bükülme var. Ve ardından buraya geliyor. Sonra diğer kareye baktığımızda, yani on üçün D'si devam eden noktada yine bu alan ve bu alan birbirine eşit değil, daralarak gidiyor. Bu alandan çıkış yapıyoruz ve daha dar bir alana doğru ilerliyoruz. Çizdiğimiz alan gibi boşlukları da kıyaslayarak gidiyoruz. Ben boşluğu kıyasladığımda bunların biraz daha aşağıdan geçmesi gerektiğini fark ediyorum. Ve şu kırılmanın biraz daha fazla olması gerektiğini. Bu şekilde devam ediyorum. on ikinin D'sine geldiğimizde yine burada bir kırılma noktası var. Bu kırılma noktasını orta noktayla kıyaslıyorum.
Burada orta noktamız, kırıldığı alan buralarda. Yine burayı bulmak için boşluktan yararlanıyorum. Ve burayla yine ufak bir daralma var ama artık neredeyse düz diyeceğimiz bir daralma. Ardından tam köşe noktanın biraz gerisinde birleşmekte. Sonrasında on birinci karenin bu sefer C sütununda, yani burada devam ediyor. Yine orta noktayla kıyaslıyorum. Orta noktanın birazcık altında bir alanda, pardon, sütunu karıştırdım. Çıkış noktası burada. Çok hafif bir dış bükey söz konusu. Ona dikkat edebiliriz. Ardından bu alana gelirsek E sütunu on dördün biraz çizginin dışarısına çıkıyor. Bu nokta ise, bittiği nokta ise ortanın birazcık üstü. Bu açıyı takip ediyor. Biraz içe doğru kırılma söz konusu. Ardından şu alanı belirlememiz lazım. Yine ortaya çok yakın. Ortadan biraz daha az gibi ya da eşit, çok yakın. Burada kromlu bölge ile gövde arasında ufak bir fark var. Ve bunlar da birbirine eşit denilebilecek bir ölçüde. Açıları buradan birleşiyor. Burada hafif bir çıkıntımız vardı.
Ve devamında bir açıyla birlikte ilerliyor. Yine orta noktayı belirlersek ortanın yarısından biraz daha az bir alanda. Bu, bu geometrik alanları da kıyaslarsak daha doğru bir çalışma yapmış oluruz. Ee, bu orta alanları aramadığımız zamanlarda bazen emin gibi oluruz bunun büyüklüğünden, ebatından. Ama bazen işin içine rakursi, kısaltımlar girer ve bizim o emin olduğumuz değerler aslında öyle değildir. Çok daha farklı gözükebilir. O yüzden sürekli kontrol ederek ve birbiriyle kıyaslayarak ilerlersek daha doğru bir alt taslağın oluşmasını sağlayabiliriz. E, bu kareleme yoluyla aktarılacağı gibi karbon kağıt, projeksiyon ya da direkt e, boyamayla da başlanabilir. Bu sizin hedeflediğiniz beklenti ya da o gün nasıl çalışmak istediğinizle ilişkili. E, burada kareleme tekniğinden de bahsetmek istediğim için e, kareleyerek ilerliyorum. Ben taslağı tamamladıktan sonra boyama aşamasına geçeceğim ve akrilik boyaya dair bildiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Resimde kullanacağım yüzey bir duralit. Resim altlığı olarak kullanılıyor normalde. Bunu astarla emiciliğini azalttım ve astarın içerisine gesso olabilir ya da belki bir başka endüstriyel boya da kullanabilirsiniz. İçine birazcık siyah boya ekledim grileşmesi için. E, direkt beyazla da boyayabilirsiniz. Gri bir alt plandan yararlanmak istedim. Bu yüzden grileştirdim. E, ince katlar halinde boyamanızı tavsiye ederim ve en son katta ince bir zımpara yapılabilir yüzey oluşturmak için. Bu yüzeyin yanı sıra tuval, akrilik için üretilmiş bir kağıt ya da bu tekniğin uygulanabileceği bildiğiniz farklı bir yüzeyde kullanılabilir.